Commodus, babası Marcus Aurelius'la birlikte bir süre Roma imparatoru olmuşlardır. Daha sonra babasının ölümüyle birlikte Commodus, imparatorluğu tek başına yönetmiştir. 31 Ağustos 161 yılında doğan Commodus, 31 Aralık 192 yılında hayatını kaybetmiştir. Genç yaşta hayatını kaybeden Commodus, 177 ile 180 yılları arasında babası Marcus Aurelius'la birlikte hüküm sürmüştür. Babasının ölümüyle birlikte 180 ve 192 yılları arasında Roma'nın tek hükümdarı olmuştur. Onun acımasızca olan yanlış yönetimi, imparatorluk içinde 84 yıllık istikrar ve refahı sona erdiren iç çatışmayı hızlandırdı. 177 yılında Commodus, İmparator Marcus Aurelius'un varisi oldu. Commodus, Tuna boyunca işgalci Alman kabilelerine karşı yürüttüğü seferde Marcus'a katıldı. Ancak Marcus'un ölümünden sonra Almanlarla hemen anlaşmaya vardı. Commodus tek hükümdar olduktan kısa bir süre sonra adını Marcus Aurelius Commodus Antoninus olarak değiştirdi. 182 yılında Commodus'un kız kardeşi Lucia bir grup senatörle ona suikast düzenlemek için komplo kurdu. Komplo başarısız oldu ve Commodus bir dizi önde gelen senatörü infaz ederek misilleme yaptı. Bundan sonra yönetimi giderek keyfi ve acımasız hale geldi. 186 yılında orduyu yatıştırmak için başbakanını idam ettirdi. 3 yıl sonra bakanın halefinin isyan eden bir kalabalık tarafından öldürülmesine izin verdi. Siyasi etki daha sonra imparatorun metresine ve iki danışmanına geçti. Bu arada Commodus delirecek dereceye doğru ilerliyordu. Roma'ya Commodus Kolonisi adlı yeni bir isim verdi ve arenaya gladyatör olarak savaşmak veya aslanları ok ve yayla öldürmek için giren Tanrı Herkül olduğunu hayal etti. 31 Aralık 192 yılında danışmanları bir gün önce gladyatör kılığında konsüllüğü üstleneceğini duyurmasının ardından şampiyon bir güreşçi tarafından boğduruldu. Senato yeni bir imparator ilan etti. Bu imparator şehir valisi Publius Helvius Pertinax'tı. Ancak bu dönemde imparatorluk hızla iç savaşa girdi. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.